Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çanta fıstığı oynayacağız. Bakın bu var, bir de bu var, bir de böyle resim taklaları var.
Hasan Evet. Oklavayı da al.
Şöyle bakın yakından. Bakın taburesi de var şurada. Taklayı da size bir yakından bir göstereyim. Bakın. Şimdi koyalım şunu yerine.
Ha.
Arkadaşlar şimdi oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar ama ilk size bir şey söyleyeceğim. Bunun ismi Çıtır, bunun ismi Tizgili. Hadi başlayalım bir oyunumuza. Çıktı. Ne oldu Tizgili? Ne yapalım? Hadi gel gidelim resim alanımıza. Hop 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 hop, evden çıktık. Geldik resim yerimize. Ne yapacağız? Hadi şu tabureyi çıkartalım. Hadi otursana resim çizelim. Dur bir dakika, benim çantamı çıkarmam lazım.
Aferin Cengo. Aferin oğluma.
Çantamdan da alıyoruz biz resim malzemelerimizi. Ya dur bir dakika. Alayım bir çantamdan bir çıkartayım malzemelerimi. Şuraya koydum. Şimdi de şu fırçaları da aldık.
İster istemez oluyor bak. Ay ne güzel olmuş. Aferin sana.
Koydum.
Çok beğendim bunu. Aferin benim kızıma.
Aferin Cengo gel. 4 tane üst üste koydu.
Aslında bir şey söyleyeceğim.
Bakın arkadaşlar koyduk.
Bu kutu senin işine yaramıyorsa Elif Su bunlarla cami yapabilir aslında, küçük kutu. Ama içinde bir şey varmış. Hadi sen yapsın neyse.
Cami yarın gündüz yeriz.
Hadi şu sandal, şu sana, hadi şunu bir olup bir koyalım.
Yarın yapalım diyor baba, neyse gündüz yapalım. Bak evimiz ne kadar pis demek ki, ayaklarının altına bak.
Şimdi oğlum.
Jingo baby. Hadi dans edelim, dans edelim, oynayalım mı sence? Gel.
Hadi arkadaşlar şunu şuraya koyduk.
Gel edelim. Ben oynayacağım.
Ben de oturup da oturayım ben de. Hadi biraz daha resim çizmemiz zamanı. Hop hop. Bakın patini resim çiz. Tamam. Dur bir dakika. Ben de bir fırçamı alayım. Şöyle bir. Hadi. Hop hop hop. Bak Çıtır, sana bir resim çizdim seninle aynı.
Şu tabak
Ha, Tizgili çok güzel olmuş.
Gel.
Bak ben sana bu resmi çizdim. Çok güzel.
Bıçakla keselim mi?
Al sen kes.
Ne yapsak şimdi? Bilmiyorum. Resimlerimizi bitirdik. Acaba
Aferin Ceyhun.
ne yapsak? Kuyruk tokalaşması yapalım mı? Hadi yapalım. Hoppa, ama onun dışında ne yapsak? Bu çok kısa sürdü sadece. Evet, bilmece soralım birbirimize. Video çekelim.
Çok güzel. İstersen ben tutayım biraz da.
Turuncu.
Lütfen ilk ben soruyorum bilmeceyi.
Turuncu.
Elimizi yıkarken kullanırız, suyla onu karıştırırız. Birazcık da köpürtürüz. Ne cevabı?
Gel koy buraya.
Sabun. Evet, doğru bildin. Hadi sıra sen de söyle.
Koydun mu içine? Tamam.
Tamam, söylüyorum. Onun üstüne otururuz ama sandalye gibi arkasına yaslanılmaz. İnsanlar da kullanır. Hayvanlar da. Buldum buldum.
Orada olmaz. Dur şuraya koy.
Ne?
Ya şunun üstüne koy.
Küsü. Evet, hadi sıra sen de söylüyorum.
Kes, bıçakla kes. Orada olmaz. Bunun üstüne koy. Yerde olmaz.
Pijama giyinirken ya da başka bir şey yaparken dışarıdan gözükmememiz için kullanılan bir şeydir.
Yerde pis olur. Yer pis olur. Yapma orada, dur. Pis olur orası. Buraya koy. Yerde pis olur.
Genelde pencerelerin üstüne takılır. Ne? Cevap. Tabii ki de perde. Doğru bildin. Hadi şimdi. Hadi şimdi de sen sor, tamam. Onun üstüne otururuz. Yemeklerden sonra ya da bir şeyi izlerken. Genelde en fazla onun üstüne otururuz. İnsanlar onu çok sever. Evlerde en fazla salonlarda onlar olur.
Ah,
Ne cevabı? Buldum.
Yıldız.
Tabii ki de koltuk.
Yıldız.
Evet. Evet. Hadi sen sor. Tamam, soruyordum. Onlar ressamlar tahtasında resim çizer.
Yıldız.
Hasan ilk yıldızı bana ver.
O resim çizdiği yerde ama bembeyazdır. Ne cevabı? Buldum. Tabii ki de ressam resim tahtası. Evet, doğru bildin. Şimdi ne? Şimdi sen de sor bilmece. Sonra iki tane daha bilmece soralım oyunu. Bilmeceliğimizi bitirelim.
Aferin oğlum, kapat.
Tamam. Soruyorum.
Aferin oğlum.
Çantaların içine koyulan bir şeydir. En fazla işe giden insanlar koyar çantasında.
Bastır.
Buldum. Telefon ve cüzdan doğru. Hadi sen sor. Soruyorum.
Onunla o en fazla kirpilerde olur. Kirpiler onunla kendisini korur. Ne cevabı? Evet. Doğru. Hemen yine de bildim diken. Doğru oyunumuz. Şimdi resim. Şu bunu bitirelim. Şöyle tekrar ben bir tane daha resim çizeceğim. Şöyle oturmadan önce bir fırçamı da elime alayım. Hadi sen de aynı resimden bir tane çiz. Ben aynı resimden bir tane daha çizeceğim. Hadi sen de çiz, tamam. Çiziyorum.
Yok. Yok çizme mıncıkla.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Like atmayı da unutmayın.